Bilkent Üniversitesi Endüstri Mühendisliğinde okuyorum. Mezun olduktan sonraki maaş beklentim iki, bilemedin üç asgari ücret. Bu paranın bana yeteceğini düşünüyorum.
Ben Bilkent Üniversitesi'nde kimya bölümünde okuyorum. Mezun olduktan sonra yurt dışında çalışmayı planlıyorum. Maaş beklentim on beş yirmi bin dolar arasında.
Bilkent Üniversitesi'nde matematik bölümünde okuyorum. Mezun olunca CERN'de çalışmak istiyorum. Maaş beklentim ise on beş bin euro.
Matematik bölümünde okuyorum. Mevcut ekonomik şartlarda e, hayatımı geçindirebilmem için minimum gelirin yirmi bin dolar olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de çalışmayı asla planlamıyorum ve Avrupa'da minimum maaş beklentim yirmi beş bin dolar.
Abi gençler uçuyor ya. Ben bu videoyu izledim. Buradaki fiyatlara baktım. Hatta Amerika'daki matematik bölümünden mezun olanlara baktım. Özellikle bir tane burada bir arkadaşım var. Kendisi profesör yardımcısı. Hatta onu aradım. Normalde sorulmaz ama onun maaşını da sordum. Şu karara vardım abi, gençler gerçekten uçuyor. Burada mesela King's College diye bir okul var. Çok meşhurdur. Dünyada ilk beşe giriyor. Orada bir matematik profesörünün aldığı para ne kadar biliyor musunuz? yüz yetmişi geçmez senede. Vergiyi falan kes, eve götüreceği para doksan veya yüz bin arası. Normal bir matematik bölümünden mezun olmuş bir öğrencinin alacağı para burada maksimum abi ayda dört bin pound, dört bin beş yüz pound. Vergi çıkartılmamış yani vergiyle beraber. Bunu vergisini çıkar. Kaça? iki bine falan, iki bin üç yüze falan düşer. Yani bence gençler çok, hayaller çok dehşet bir şey ya, ya hiç bakmıyorlar. Mesela bir tane çocuk diyor ki yirmi beş bin dolar. Ulan yirmi beş bin dolar. Ben daha yirmi beş bin dolar alan insan taşımadım. Bunca zamandır bu işi yapıyorum. Her, yani sormuyorsun da tek tek ama yirmi beş bin dolar Avrupa'da çok para. Amerika'da da çok para.